Halk arasında yellenme olarak da adlandırılan gaz çıkarma, herkeste görülen vücudun normal bir işlevidir. Kokulu ve fazla gaz çıkarma nedenleri nelerdir? Sürekli aşırı gaz çıkarmak neyin belirtisidir? Aşırı gaz çıkarmayı önlemek için neler yapabilirim sorularının cevabı bu videoda. İşte tüm detaylar. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Gürültülü veya sessiz, kokulu veya kokusuz olsun, herkes gaz çıkarır. Doktorlar, ortalama bir insanın günde 5 ila 15 kez gaz çıkardığını söylüyorlar. Gaz çıkarma, bağırsağınızdaki bakterilerin aktivitesini yansıtan normal bir sindirim faaliyetidir. Fasulye veya çiğ sebzeler gibi sindirimi daha zor olan bazı yiyecekleri yediğinizde, daha fazla yellendiğinizi fark edebilirsiniz. Her gün gaz çıkarmak normaldir, her zaman gaz normal değildir. Ayrıca, şişkinlik olarak da adlandırılan aşırı gaz çıkarma, kendinizi rahatsız hissetmenize neden olabilir. Aynı zamanda, bir sağlık sorununun işareti olabilir. Günde 20 defadan fazla gaz çıkarırsanız, aşırı şişkinlik hissedersiniz. Çoğu durumda, aşırı gaz çıkarma, diyetiniz ve yaşam tarzınızdaki değişikliklerle kontrol edilebilir. Ancak bazı durumlarda tıbbi yardım istemek gerekir. Aşırı gaz çıkarma hakkında ne yapmalısınız? İşte bilmeniz gerekenler. Bir kişinin normalden daha fazla gaz çıkarmasının nedenleri nelerdir? Yemek yerken, su içerken, hatta kendi tükürüğünüzü yutarken bile biraz havada yutarsınız. Bu hava sindirim sisteminizde birikir. Yiyecekleri sindirdiğinizde daha fazla gaz birikir. Vücudunuz bu gazdan yellenerek veya geğirerek kurtulmaya çalışır. Kokulu gaz çıkarma nedenleri neler? Bunların hepsi normaldir. Gaz çıkarma sesli veya sessiz, kokulu veya kokusuz olabilir. Kokulu gaz çıkarma nedenleri şunlardır. Yüksek lifli yiyecekler yemek. Gıda intoleransına sahip olmak. Antibiyotik gibi bazı ilaçları almak. Kabız olmak. Sindirim sisteminizde bakteri birikmesi. Çok nadiren kötü kokulu gaz çıkarmaya kolon kanseri de neden olur. Fazla gaz çıkarma nedenleri nelerdir? Sindirimi zor yiyecekler. Bazı yiyecekleri vücudunuzun sindirmesi diğerlerinden daha zordur. Bu yiyecekler genellikle yüksek miktarda lif veya vücudun işlemesi zor olan belirli şeker türlerini içerir. Bazı insanlar, bazı yiyeceklerden diğerlerinden daha fazla etkilenebilirler. Genellikle aşırı gaza neden olan bazı yiyecekler şunlardır.
Fasulye, mercimek, lahana, brokoli, karnabahar, kara lahana, Brüksel lahanası, kepek, süt veya peynir gibi laktoz içeren süt ürünleri. Fruktoz, bazı meyvelerde bulunur ve genellikle alkolsüz içecekler ve şekerlemelerde tatlandırıcı olarak kullanılır. Şekerlerde ve yapay tatlandırıcılarda bulunan bir şeker ikamesi olan sorbitol. Soda ve kola gibi gazlı içecekler. Buğday. Sindirim sistemi rahatsızlıkları. Sürekli gaz çıkarma neyin belirtisidir sorusunun yanıtı, bahsedeceğimiz sindirim sistemi rahatsızlıkları olabilir. Aşırı gaz çıkarmaya neden olan bazı sindirim bozuklukları şunlardır. Otoimmün pankreatit, çölyak hastalığı, Crohn hastalığı, diyabet, dumping sendromu, yeme bozuklukları, gastroözofageal reflü hastalığı, gastroparezi, enflamatuar bağırsak hastalığı, huzursuz bağırsak sendromu, laktoz intoleransı, ülser ve ülseratif kolit. Bu sindirim bozuklukları, normal sindirime müdahale ederek sindirim sisteminize baskı uygular ve genellikle aşırı gaz çıkarmaya neden olur. Stres. Bazı insanlar stresli olduklarında, aşırı yellenmeyi içeren irritable bağırsak sendromu semptomları yaşarlar. Bazı insanlar, sigara içtiklerinde, sakız çiğnediklerinde, tatlı yediklerinde veya alkol aldıklarında aşırı gaz çıkarabilirler. Kabızlık. Yiyecek atığı kolonunuzda ne kadar çok zaman harcarsa, fermente olması için o kadar çok zaman gerekir. Bu genellikle çok sık ve kötü kokulu gaz çıkarmaya yol açar. Sindirim sisteminizdeki bakteri miktarında veya türünde değişiklikler. Antibiyotikler veya bakterili yiyecekleri tüketmek, sindirim sisteminize zarar vererek aşırı gaz çıkarmanıza neden olabilir. Aşırı gaz çıkarmayı önlemek için ne yapmalı? Aşırı gaz çıkarmanın nedeni ne olursa olsun, onu kontrol altına almaya çalışmak için yapabileceğiniz bazı şeyler vardır. Onlardan bazıları şunlardır. Genellikle gaz çıkarmanıza neden olduğunu bildiğiniz gıdalardan kaçının. Bir yemek günlüğü tutmanız ve hangi yiyeceklerin size en az ve en fazla miktarda gaza neden olduğunu not etmeniz yararlı olabilir. Size en az miktarda gaza neden olan yiyecekleri yemeye devam edin. Gün boyunca daha sık ve daha küçük öğünler yemeyi deneyin. Bu, sindirim sisteminizdeki stres miktarını azaltır ve umarız yaşadığınız gaz miktarının düşmesine yol açar. Daha yavaş yiyin ve için. Hızlı yemek ve içmek, yuttuğunuz hava miktarını artırır. Daha yavaş yemek ve içmek bunu azaltabilir. Sindirim sisteminizde gaz birikmesini önlemek için, düzenli olarak egzersiz yapın. Sağlıklı yetişkinler, günde en az 30 dakika orta derecede fiziksel aktivite yapmalıdır. Daha az yağlı yiyecekler yiyin. Yağlı yiyecekler, sindirimi yavaşlatır ve sindirim sisteminizdeki yiyeceklerin fermente edilme zamanını uzamasına neden olur. Bu da aşırı gaz oluşmasına yol açar.
Simetikon içeren ilaçlar, sindirim sistemindeki gaz kabarcıklarını parçalamak için üretilmiştir. Bu ilaçlar vücudun fasulyeyi ve diğer yüksek lifli yiyecekleri sindirimi sırasında üretilen gaz miktarını azaltmak içindir. Sigarayı ve sakızı bırakın. Bu, sindirim sisteminizde biriken fazla havayı yutmanıza neden olabilir. Soda ve kola gibi gazlı içeceklerden kaçının. Bu da, sindirim sisteminizde gaz kabarcıklarının oluşmasına neden olabilir. Yellenmek normal olmakla birlikte, aşırı gaz çıkarmak normal değildir. Aşırı yellenmek, günlük aktivitelerinizin tadını çıkarmanıza engel olabilir. İyi haber şu ki, çoğu durumda aşırı gaz çıkarmanın kontrol altına alınması kolaydır. Tek yapmanız gereken, diyet ve yaşam tarzınızda birkaç değişiklik yapmak. Aşırı gaz çıkarmanın evde ilaçlarla kolayca yönetilemediği durumlarda, doktorunuza görünmelisiniz. Özellikle aşırı şişkinliğinize şu durumlar eşlik ediyorsa, doktorunuza göründüğünüzden emin olun. Kronik karın ağrısı ve şişkinlik. Tekrarlayan ishal veya kabızlık. Açıklanamayan kilo kaybı. Bağırsak inkontinansı. Dışkıda kan görülmesi. Yüksek vücut ısısı, kusma, titreme ve eklemlerinizde veya kaslarınızda ağrı gibi enfeksiyon belirtileri. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.